Genel izleyici için uygundur.
Özel sektörden merhaba, ben Aycan Gül. Bugün de birçok farklı sektördeki gelişmeleri ekranlarınıza taşıyoruz. E-ticaret alanında eğitim kurumları insanlarımızın uluslararası pazarda yer almasını sağlıyor. Şimdi detayları dinliyoruz.
Biz bir eğitim kurumuyuz. E-ticaret alanında birçok uluslararası platformda satış yapmayı halkımıza öğretiyoruz. Amacımız insanlarımızın kendi evlerinden ya da ofislerinden global pazarlara açılmalarını sağlamak. Böylece ülkemize döviz kazandıracak girişimciler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Ülkemizde yükselen maliyetler ve artan ürün fiyatları karşısında halkımıza hem gelir elde etme hem de ekonomik dengeyi destekleme fırsatı sunmak için yola çıktık diyebilirim. E-ticaret eğitimlerimizde süreci adım adım herkesin anlayacağı bir şekilde ilerletiyoruz. Ticaretin mantığını, global platformları ve satışın temel prensiplerini öğretiyoruz. Kazan kazandır anlayışıyla bireyin kazancını arttırırken ülke ekonomisini de güçlendirmeyi hedefliyoruz.
Özel sektör programında bu haftada sektörlerin öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaştık. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.